Olanların iktidarı olarak tarihe kaydedileceksiniz. Siz putların iktidarısınız. Heykelleri sevdiğiniz için değil, düşerken tutunduğunuz her tuğlayı Rab bellemenin iktidarısınız. Düşüncesizliğin iktidarısınız. Kafanız çalışmadığı için değil, bezirgan kurnazlığını fikir zannetmenin iktidarısınız. Siz beyler siz, siz bu helal milletin haramısınız, haramın iktidarısınız. Domuz eti yiyip içki içtiğiniz için değil, koca Türkiye'yi Darül Harp diye yağmalamanın iktidarısınız. Milleti birbirine kırdırmak için kurmadığınız tuzak kalmadı. Ama ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Lafı eğip bükmeden söylüyorum. Siz bu milletin arasına atılmış bir tefrikasınız. Büyük Türk milleti artık her şeyin farkındadır. Tefrika sökülüp atılacak, yürekler toplu atacak ve siz bir daha dönmemek üzere yıkılıp gideceksiniz. Selam olsun, başaracağız, başaracağız, başaracağız diye haykıranlara. Selam olsun milli mücadelenin binlerce yıllık yıkılmaz ruhuna. Selam olsun bu kutlu davanın ateş yürekli inananlarına. Selam olsun şuur ve gururla ne mutlu Türk'üm diyebilenlere. Selam olsun vatanına, milletine ve bayrağına aşk ile bağlı olanlara. Selam olsun, selam olsun, selam olsun. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Grup toplantımızı kapatıyoruz.